Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın 1516. rivayeti Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha diyor ki ben Peygamber Efendimiz'e sordum ya da Ebu Seleme Hazreti Ayşe annemize soruyor. An Ebi Selamete seeltu Ayşe an siyami Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fekalet kâne yasumu hatta la nekule la yuftir ve yuftiru hatta nekule la yasum ve lem arahu fi şehrin akthara siyamen minhu fi şa'ban ve kâne yasumu şa'bane kulleh illa kalilen bel kâne yasumu şa'bane kulleh. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a Resulullah Aleyhisselam orucu hakkında sordum. O da şöyle dedi. Öyle oruç tutardı ki artık oruca ara vermez derdik. Oruca ara verirdi, artık bir daha oruç tutmaz derdik. Onu Şaban ayında oruç tuttuğu kadar başka hiçbir ayda tuttuğunu görmedim. Şaban ayının çok azı müstesna tamamında oruç tutardı. Neredeyse Şaban ayının tamamını tutardı demiştir. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem nazara ilel kameri fekal ya Ayşe istaizi billahi min şerri hâzâ fe inne hâzâ huvel gâsiku izâ vekab. Efendimiz Aleyhisselam aya bakıp şöyle dedi. Ey Ayşe, bunun şerrinden Allah'a sığın. Çünkü gece karanlık yayıldığında tutulan budur dedi. Burada Felak suresinin 3. ayet-i kerimesine işaret edilen ayrıca el-Gâsik kelimesi gece anlamına da gelmektedir. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Kâlet مَا رَفَعَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ra'sehu ila sema illa kâle ya musarrifel kulub sebbit kalbi ala taatik. Resulullah Aleyhisselam başını göğe her kaldırdığında ey kalplere çekip çeviren kalbimi sana itaat etmek üzere sabit kıl derdi. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti radıyallahu anha قالت قال Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Cibril vadidtu enni ra'aytuke fi suratik. Kâle tuhibbu zâlike? Kâle na'am. Kâle mev'iduke keza ve keza minel leyli fi baqi'il garqati. Felaqiyehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li mev'idih feneşera cenahan min ecnihatihi fesedde ufuqa semâ hatta ma yara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mines semâi şey'en vectesse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inde zâlike.
Resulullah Aleyhisselam Cebrail'e şöyle dedi. Ben seni kendi suretinde görmek istiyorum. O da bunu istiyor musun dedi. Peygamber Efendimiz evet dedi. Cebrail Aleyhisselam buluşma vakti falanca zamanda geceleyin Bakiyul Garkat'tadır. Resulullah Aleyhisselam bunu söylediği zamanda onunla buluştu. O da kanatlarından birini yaydı. Resulullah Aleyhisselam gökten bir şey göremeyecek derecede Cebrail Aleyhisselam kanadı göğün boşluğunu kapladı. Bunun ardından Resulullah Aleyhisselam yere yığıldı. Bu hadisimizi İshak bin Rahuye de rivayet etmiştir. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Rumitu billezî rumitu bihi ve ana gâfiletun beynema Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem indi calisun iz uhiye ileyhi kâlet ve kâne izâ uhiye ileyhi akhadahu keheyeti subat فأوحي إليه وهو جالس عندي ثم استوى جالسا فمسح وجهه ثم قال يا عائشة أبشري فقلت بحمد الله لا بحمدك ثم قرأ هذه الآية إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات إلى آخر الآيتين. Benim hiçbir şeyden haberim yokken bana atılan o iftiraya uğradım. Resulullah Aleyhisselam yanımda oturduğu sırada ona vahiy olundu. Ona vahiy olduğu zaman onu uyuklamaya benzer bir hal alırdı. İşte o yanımda otururken ona vahiy geldi. Sonra doğrulup tam oturdu. Ardından yüzünü sildi ve ey Ayşe, sana müjdeler olsun dedi. Ben de bu Allah'ın hamdiyle, fazlı ve ihsanıyla gerçekleşti. Senin hamdinle fazlınla değil dedim. Sonra şu ayet-i kerimeyi okudu. Kuşkusuz iffetli, habersiz mümin kadınlara iftira atanlar diye başlayan ayeti ve onun ardındaki ayetleri sonuna kadar okudu Efendimiz Aleyhisselam. Nur suresinin 23. ayet-i kerimesi ve ondan sonraki ayet-i kerime. Nur suresinin 23. ayet-i kerimesinin mealini okuduk. Bir sonraki ayet-i kerime şöyle. Nur suresinin 23. ayetinde namuslu, kötülükten habersiz mümin kadınlara zina isnadında bulunanlar dünya ve ahirette lanetlenmişlerdir. Onlar için çok büyük bir azap vardır. O gün dilleri, elleri ve ayakları yapmış olduklarından dolayı aleyhlerine şahitlik edecek. O gün Allah onlara gerçek cezalarını tas tamam verecek ve onlar Allah'ın gerçek olduğunu anlayacaklar.
Allah Celle Celaluhu Hazreti Ayşe annemizi temizlemek için, temiz olduğunu ifade için bu ayetleri indirdi. Hazreti Ayşe annemiz ile İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın ikisinin beraber rivayet ettiği bir hadis. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lebise bi Mekke'te 10 sinin yenzilu aleyhi'l Kur'an ve bil Medineti 10. Resulullah Aleyhisselam kendisine Kur'an nazil olurken 10 yıl Mekke'de, 10 yılda Medine'de kaldı. Tabi bunun böyle edilmesi sebebi normalde 23 senedir. Mekke'de 13 sene, Medine'de 10 senedir. Bunun böyle olmasının sebebi Efendimiz Aleyhisselam'a vahiy gelir. Vahiy geldikten sonra bir 3 yıl bir ara verildiği rivayet edilir. Sonra peyderpey artık kesintisiz bir şekilde devam etmesi 10 yıldır. Ondan dolayı bu şekilde rivayet edilmiş olabilir. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Kâlet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men hamele min ümmeti deynen thumme cehede ala kadâih femâte kable en yakdiye fe ene veliyyuhu. Ümmetimden kim borçlanır, sonra da onu ödemeye gayret eder ama ödeyemeden ölürse onun velisi benim buyuruyor aleyhisselam. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'ye şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem li Ayşe'te men u'tiye hazzahu minel rifqi u'tiye hazzahu minel rizq ve men muni'a hazzahu minel rifqi muni'a hazzahu minel rizqi. Kime yumuşaklıktan nasibi verilmişse ona rızıktan da nasibi verilmiştir. Yumuşaklıktan nasibi engellenen kişinin rızıktan da nasibi engellenmiş demektir. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti: Men ardallaha bi sahatin nas kefahullahu nase ve men ashatallahu bi ridan nas ve kelahullahu ilen nas. İnsanların öfkesine rağmen Allah'ı razı eden kişi için Allah o insanlar hakkında yeter. İnsanları hoşnut tutmak için Allah'ı öfkelendireni ise Allah insanlara havale eder. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâna izâ ra'el gayse kâle Allahümme sayyiben ev kâle sayyiben heni'en. Peygamber Efendimiz yağmuru gördüğü zaman Allah'ım yağdır ya da akıcı ve faydalı bir yağmur yağdır derdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle dedi. Kâlet Ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem dakhala ala Uthman ibn Mez'un ve huve meyyitun fekeşef an vecihihi thumma kebbe aleyhi fekabbelehu thumma beka hatta ra'eytu ad-dumu'a tesilu ala vecneteyhi. Osman bin Maz'un radıyallahu anh'unun öldüğünde Osman bin Maz'un radıyallahu anhu vefat ettiğinde Resulullah Aleyhisselam onun yanına girdiğini gördüm. Onun yüzünü açtı, ona kapandı, onu öptü. Sonra da ağlamaya başladı. Öyle ki gözyaşlarının yanaklarına aktığını gördüm. Yani bir kimse, ölen bir kimseyi kişi öpebilir mi? Bunu öpülebileceğine cevaz olduğunu bu hadisten öğreniyoruz. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La teruddu saile velev bi zilfin. Bir paça ile de olsa dilenciyi boş çevirmeyin buyuruyor Aleyhisselam. Yine Hazreti Ayşe annemizin rivayeti şöyle dedi. Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem dakhala aleyha ma'a Ebi Bekrin fekale leha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Ayşe at'imina fekalet vallahi ma indena ta'amun fekale at'imina fekalet vallahi ma indena ta'am fekale at'imina قالت والله ما عندنا طعام فقال أبو بكر يا رسول الله إن المرأة المؤمنة لا تحلف على شيء أنه ليس عندها وهو عندها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما يدريك أمؤمنة هي أم لا إن مثل المرأة المؤمنة في النساء كمثل الغراب الأعصم من الغربان وإن النار خلقت من السفهاء وإن النساء من السفهاء إلا صاحبة القسط والمصباح. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebubekir ile beraber onun yani Ayşe radıyallahu anh'ın yanına geldi. Resulullah Aleyhisselam ona ey Ayşe bize yemek hazırla dedi. O da vallahi yanımızda hiçbir şey yoktur dedi. Peygamber Efendimiz tekrar bize yemek hazırla dedi. O da vallahi yanımızda hiçbir yemek yoktur diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz tekrar bize yemek hazırla dedi. O da vallahi yanımızda hiçbir yemek yoktur diye cevap verdi. Ebu Bekir de ey Allah'ın elçisi, mümin bir kadın bir şey yanında bulunduğu halde bulunmadığına dair yemin etmez dedi. Resulullah Aleyhisselam da nereden biliyorsun o mümin mi değil mi? Mümin kadının diğer kadınlar içindeki misali kanatları ya da ayakları beyaz karganın diğer kargalar içindeki misali gibidir, nadirdir. Cehennem budalalar için yaratılmıştır. Kap ve kandil sahipleri hariç, kap ve kandil sahibi kadınlar hariç, kadınlar da budalalardandır buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadis tabi İmam Tabarani de aynı zamanda rivayet etmiş. Hem Mu'cem-ül Kebir'inde hem Müsned-i Şami'inde İbn Ebi Hatim de İlel hadisinde rivayet etmiş. Kıst kelimesi yarım sağ anlamına gelmekte olup aslı nasip, pay anlamındadır. Hadiste ise kadının kocasına abdest alması için su koyduğu kap kastedilmektedir. En nihayenin kasata maddesine bakılabilir. Hadisteki kap ve kandil sahibi kadınlar ibaresi ile de eşlerinin abdest ve benzeri işlerinde su kabı, kandil ve benzeri ile onlara yardımcı olan kadınlar kastedilmektedir.
Fervel bin Nevfel şöyle dedi. Kâle kultu li Ayşete allimini şey'en kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yed'u bihi lealli ed'u. Kâlet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul Allahümme gfirli ma alimtu ve ma lem a'lem. Ayşe radıyallahu anhaya bana Resulullah Aleyhisselam yaptığı dualardan bir şey öğret. Belki onunla dua ederim dedim. O da şöyle dedi. Resulullah Aleyhisselam şöyle dua ederdi. Allah'ım bildiğim ve bilmediğim günahlarımı bağışla. Ahnef'in amcası Sa'sa şöyle dedi. Kâle dehalet ala Ayşete imra'atun ma'aha ibnetani leha. فأعطتها ثلاث تمرات فأعطت كل واحدة منهما تمرة ثم صدعت الباقية بينهما. قال فأتاها النبي صلى الله عليه وسلم فحدثته قال فما أعجبك؟ قال لقد دخلت به الجنة. Ayşe radıyallahu anh'ın yanına beraberinde iki kız olan bir kadın geldi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha ona üç tane hurma verdi. Kadın kızlardan her birine birer hurma verdi. Kalan hurmayı ise aralarında paylaştırdı. Akabinden Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ayşe'nin yanına geldi. O da ona bu olayı anlattı. Peygamber Efendimiz seni şaşırtan nedir? O hurmalar sayesinde o cennete girdi dedi. 120. bölümümüz Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın hadislerine geldik. Ümmü Seleme'den şöyle dedi. Kâlet dekhala aleyye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ba'del asri fesalla rak'ateyni fekultu ya Resulallah inne hâzihi salate ma kunte tusalliha. Kâle kadime aleyye vafdu beni temim fehabesuni an rak'ateyni erka'uhuma ba'de zuhri. Resulullah Aleyhisselam ikindi namazından sonra yanıma geldi. Sonra iki rekat namaz kıldı. Ona ey Allah'ın elçisi sen bu namazı daha önce kılmıyordun dedim. O da Temim oğullarının heyeti geldi. Beni öğlen namazından sonra kıldığım iki rekat namazdan alıkoydular. Bunu onun yerine kıldım demiştir. Burada tabi hadisin yani buradaki hadisten Efendimiz Aleyhisselam'ın ikindi namazdan sonra iki rekatı devam ettirdiği ile alakalı bir rivayet anlaşılmıyor. Ama Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın rivayetinde Efendimiz Aleyhisselam buna devam ettiği anlatılıyor. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın hem Ayşe hem de Ümmü Seleme'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yahillu limra'atin tu'minu billahi vel yevmil ahir en tuhidde ala فوق ثلاثة إلا على زوجها والإحداد أن لا تمتشط ولا تكتحل ولا تمس طيبا ولا تختضب ولا تلبس ثوبا مسبوغا ولا تخرج من بيتها. Allah'a ve ahiret gününe inanan hiçbir kadının kocasından başka bir ölü için 3 günden fazla yas tutması, ihdat yapması caiz değildir. İhdat, kadının yas tutmak amacıyla saçlarını taramaması, sürme çekmemesi, koku sürmemesi, saçlarını boyamaması, renkli elbise giyinmemesi ve evinden çıkmamasıdır. Yani kocası vefat etmiş olan bir kadın ne yapamaz? İhtiyaç olmadığı sürece evden dışarı çıkamaz, güzel koku sürünemez, sürme çekemez, saçını tarayamaz, bunların hepsini yapamaz. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem nâimen fi beyti. Fecâe Hüseynun yedrucu. Kâlet feka'adtu alel bâb فأمسكته مخافة أن يدخل فيوقظه. قالت ثم غفلت في شيء فدب فدخل فقعد على بطنه. قالت فسمعت نحيب رسول الله صلى الله عليه وسلم فجئت فقلت يا رسول الله والله ما علمت به. فقال إنما جاءني جبريل عليه السلام وهو على بطني قاعد. فقال لا تحبه؟ فقلت نعم. قال إن أمتك ستقتله، ألا أريك التربة التي يقتل بها؟ قال فقلت بلى. قال فضرب بجناحه فأتاني بهذه التربة. قالت فإذا في يده تربة حمراء وهو يبكي ويقول يا ليت شعري من يقتلك بعدي. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam benim evimde uyuyordu Ümmü Seleme diyor. Hüseyin de yürümeye yeni çıktığı sıralarda geldi. Kapının önünde oturdum. Girip peygamberi uyandırır korkusuyla onu tuttum. Sonra bir şeye daldığım anda yavaşça yürüyüp içeri girdi ve onun karnına oturdu. Efendimiz Aleyhisselam'ın üzerine oturmuş. Ben de Resulullah Aleyhisselam ağladığını duydum. Gelip ey Allah'ın elçisi, onun farkına varmadım dedim. O da o karnımda oturuyorken Cebrail Aleyhisselam bana geldi. Bana onu seviyor musun dedi. Ben de evet dedim. Ona sana onun öldürüleceği toprağı göstereyim mi dedi. Ben de evet dedim. Bunun üzerine kanadını vurup bana bu toprağı getirdi dedi. Bir de baktım ki elinde kırmızı bir toprak var. Şöyle deyip ağlıyordu. Keşke benden sonra seni kim öldürecek bir bilsem buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisi aynı zamanda Ahmet bin Hanbel ve Tabarani de Mu'cem-ül Kebir'inde de rivayet etmiş. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın Torununun öldürüleceğini önceden biliyordu. Hatta Hazreti Ali'nin öldürüleceği, şehit edileceği, Hazreti Osman'ın, Hazreti Ömer'in bunların şehit edileceklerini Efendimiz Aleyhisselam bizzat kendisi onlara haber vermiştir. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayetine tuhaddisu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yuksiru fi duaihi en yekul. Efendimiz Aleyhisselam çokça şu duayı yapardı. Allahümme mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Kalpleri çekip çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerinde sabit kıl. Kultu ya Resulallah ve innel kulube letukallab. Kâle na'am. Ma min halqillahi min beni Adem beşerun illa ve kalbuhu beyne isba'ayni min asabi'illahi. Fe in şâ'e akâme ve in şâ'e azâge. <coughs> Nes'elullaha Rabbena en la yuziga kulubena ba'de iz hedâna ve nes'eluhu en yehebe lena min ledunhu rahmeten innehu huvel vehhâb. Kultu ya Resulallah ala tuallimuni da'veten ad'u biha li nefsi? Kâle bela quli Allahümme Rabben Nebiyyi Muhammedin iğfir li, iğfir zenbi ve ezhib gayze kalbi ve ecirni min mudillatil fiteni ma asabena. Efendimiz Aleyhisselam kalpleri çekip çeviren Allah'ım kalbimi dinin üzerine sabit kıl diye deyince ben de ona ey Allah'ın elçisi kalpler çevrilir mi dedim. O da evet Adem oğlundan Allah'ın yarattığı her beşerin kalbi Allah'ın parmaklarından iki parmak arasındadır. Dilerse onu doğrultur, dilerse haktan kaydırır. Rabbimiz olan Allah'tan bize hidayet ettikten sonra kalplerimizi haktan kaydırmamasını isteriz. Sonra yine ondan bize kendi katından bir rahmet bağışlamasını isteriz. Çokça bağışta bulunan odur. Ona ey Allah'ın elçisi bana kendim için edeceğim bir duayı öğretir misin dedim. O da tabii ki şöyle de Allah'ım Muhammed Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem Rabbi günahımı bağışla, kalbimin kirini gider ve bize isabet eden fitnelerin saptırıcılarından beni kurtar de demiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sonraki de dua ve ondan sonraki de dua. Onları inşallah diğer bölümde okuyalım. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.